Bugün çizdiğim bir şeyle birisini öldüreceğim. Göreceksiniz zaten. Mesela böyle, böyle, şöyle, bir de böyle, böyle, böyle olsun. Yanmaya çalışacağız. Hadi. Hadi aslan. Hadi. Hadi gidiyor. Üf, ne öldürdüm ama adam gitti gitti. Adama şabala koydum, jabala. <laughs> Adama jabala koyduk ya. Çok iyi. Bak böyle. Çizdiğim bir arabayla birisini öldüreceğim. Güzel bir oyun aslında. Sarıyor yani. Hadi bak. Ya. Adam direkt sapladı ya yarrağımdan. Gel buraya lan. Gel buraya. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır ya. Şerefsiz. Yükseltelim biraz. Çok güzel oldu.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Uy uy, çok iyi girdim, çok iyi girdim. Çok iyi girdim. Hadi alttan yakalarsam çok güzel olur. Hayır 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 ama hayır hayır, öyle olmaz, öyle olmaz, öyle olmaz. Öyle olmaz, öyle olmaz ama ya. Üf, arkada bir şey yok ki ya. Bekle lan. Bekle lan. Şimdi öyle bir şey çiziyorum ki. Evet. Hadi bak. Hadi bak. Gel lan. Gel lan. Ne oldu? İtemiyorsun herhalde ha? Ha, itemiyorsun herhalde. Hadi. Hadi bak. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Ben itiyorum bak. Ha, öyle olursun. Hayır, hayır. Hayır. No, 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 no. Hayır ya, şarj. Şarj. Hayır. Bekle. Aa. 2 saniye bekle şarj. 2 saniye. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi bakayım hadi. Şarjı da taktım. Şimdi sabaha kadar da gelsen yıkılmayacağım. Hadi taktik taktik yok. Bam bam. Boncuk adam. <gasps> Adam götümden vurdu. Aha. Bak ben de top olunca hemen yenerim. Top çok güzel çünkü. Bak şimdi nasıl yeniyorum. Direkt direkt. Şöyle. Bak bak gel lan hadi. Hadi hadi hadi. Hadi ne oldu lan? Ne oldu ne oldu ne oldu? Hayır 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 Adam ya, adam şuna bak ya. Adam ölmüştü, şu kadar bir şey kalmıştı ya. Ya nasıl olabilir böyle ya? Gelin lan. Topunuz gelsin lan. İşlemez lan. Hadi bakayım. Aa, bak arkamız kapalı şimdi. Gel. Gel arkamız kapalı gel. Gel. Gel arkamız kapalı gel. Ya bu sefer yedim seni. Ya. <laughs> Anne. Gelme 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 abi gelme abi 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 abi. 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 Abi yapma abi. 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 Abi ne olur abi. Abi. Ezerim vallahi ezerim. Ah, ne oldu? Ne oldu? Tepene bindim bak. Ne oldu? Tepene bindim. Ne yapacaksın şimdi? Hayır, ne yapacaksın şimdi? Hayır. Hayır. Çıkamazsın. Havada kaldım ama. Kaldım. Kaldım böyle. Ne yapacaksın? Hah. Hadi tekerini kopartacağım ben şimdi seni. Hadi bekle. Hayır hayır hayır. Hayır. Hadi gel gel. Hayır toparlanma toparlanma. Yat tamam. Döşeğinde yat. Yat. Hadi. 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 Ya hadi. Sene. Mavi benim mavi. Ya. Adama bir tane bile hasar veremedim. Hadi. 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 Aha. Bittin. Bittin sen. Bittin sen. Çok güzel bir hareket yaptın. O da çok güzel hareket yaptı. Kafamdan olmaz ama kafamdan olmaz. Hayır ya. Yenildim ya. Ya ben yenilmiyordum. Ne oldu bana? Ben yenilmiyorum. Ne oldu ya? Tamam bekle. Sakin.
Sakin. Adamın 3 tekeri var lan. Hadi lan. Hadi lan. 3 teker olsa ne yazar lan? Gel lan. Bitirdim lan işini. Gel lan. İşlemez lan. 3 teker olsa ne yazar lan? Gel lan, alttan alttan döşeceğim sana. Alttan alttan hadi. Hadi bakayım. Victory. Alttan alttan döşedim. Alttan alttan. Bu birazcık zor. Uy, çok güzel oldu bu arada. Harbiden de çok güzel oldu ama ha. Hadi bakayım. Hem yukarıdan hem aşağıdan. Döşeteceğim. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tekerlerini bitiriyorum hadi. Hadi hadi. Hadi tekerlerini bitiriyorum hadi. Hadi. Hadi bakayım. Yeah. Bak kazanmaya başladım. Easy going. Hadi bakayım. Kazanamayabilirim gibi geldi bana. Bilmiyorum. İçime bir şey doğdu. Ama kazanacağım. Kazanacağım. Yanlış yerden girdi o. Ben kafadan girdim. Yanlış yerden girdi. Çok iyi oldu. Şimdi ejderha gibi kafamı kaldıracağım. Bak şimdi ejderha gibi kafamı kaldıracağım. Bak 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 bak. İşte bu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Alttan döşüyorum. Üstten de şöyle bir hamle daha yapsam var ya. Gidiyordu. Ya resmen. Uf, yendi. İşte bu.
Hadi bakayım. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Geri geri geri. Geri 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 geri. Üf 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 üf. Çok güzel girdik. Hadi bir hamle daha. İşte bu. Tekerlek gitti. <laughs> Evet. Hadi. İşte bu. Tekerlek gitti. Tekerlek gitti. Tekerlek gitti. Tekerlek gitti. Alttan da döşedim. Döşedim. Hadi. Bir tane daha değsem. Tamam. Bak şimdi o nasıl ayrılıyor. Lan hadi. Hadi. Git git git. Hadi lan. Hadi. Lan hadi. Ne? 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 Ya nasıl öldüm ya? Lan hayır hayır ya, yanlış yaptık ya, böyle yapmayacaktım. Yani. <laughs> Çok güzel bir sanatım var. Tekerlekle döşedik. Hadi. Hayır ya, hayır işte. Alttan girmeye çalışacağım ben şimdi. Ya tekerlek. Tekerleğim gitti. Gel lan buraya. Gel lan. Benim tekerleğim gitti. Senin de gidecek lan. Senin de tekerleğin gidecek oğlum. Bekle. Ne oldu? Ne oldu? Yattın öyle ha? Ha? İşte bu bebeğim. Ne yapsam? Hadi şunları bir al. Böyle, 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 böyle. Bir de şöyle. Çok güzel oldu. Çok mükemmel oldu bu arada. Çok mükemmel oldu.
Alttan girebilseydim çok daha güzel olacaktı. İkimizin arabası da yattı. Ben dayanırım. Ben dayanırım. Ben de sıkıntı yok. Tamam. Şimdi ben de geçti kos. Ben de kos. Hadi. Alttan girmem lazım. Alttan girmem lazım. Aç şöyle. Hadi bak. Hadi bak. İşte bu. Ben yaparım kardeş. Ben yapacağım şeyi biliyorum. Ne yapsam ki ya? Tam böyle iyi iyi böyle iyi. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır. İzin vermem. İzin vermem. Tekerleğimi götüremezsin. Tekerleğimi götürme ya. Şuradan bir vursam var ya. Bitti. Ama yapamıyorum. Hayır. Tekerleğimi vurma. İşini seni var ya. Evre çevre var ya. Gel buraya lan. Gel. Kelle avcısı. İşte bu. Kellesinden aldım lan. Bu kadar. Güzel. Şarj da ikide bir çıkıyor ya. Deli oluyorum ya. Gel lan. Hadi. Hadi. O da gidiyor. Ben de gidiyorum. Üf. İşte bu. İşte bu. Çok kısa sürdü. Aha. En sevdiğim.
Tekte alırım bu arada. <laughs> Çok kolay. Çok kolay. <laughs> Ya şu topu çok seviyorum ya. Üf, hadi bakayım. Yat aşağı. Hadi bakayım yat aşağı. Hadi bakayım. Bay bay. <laughs> Böyle yapayım mı lan? Olur mu? Hadi bakayım bir kere de böyle çıkalım. Hayır ya. Keşke böyle çıkmasaydım. Çok kötü oldu önce. Arkamızda bir şey var mı? Vardır inşallah. Hadi işte bu. Kafadan. Mükemmel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bakayım gel. Gel. Gel abisine gel. Sallaya sallaya geliyorum. Üf, çok güzel. Çok güzel. Hadi. Salmıyorum. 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 Ben de bu el. Ben de bu el. İşte hadi. Değil lan. Hadi. Lan hadi. Yani. Hadi değil lan bir tane. Of çok hızlı geldi. Çok hızlı geldi. Benim yapacağım hata o yaptı. Ben de sıra. Ben de sıra. Ben de sıra. Bırakmıyorum. Bırakmıyorum. Hayır ben senin şarjını. Ulan tövbe. Bırakmayacağım.
Çat. Çat işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Beklediğim atak. Hadi lan. Allah'ım ya. Hadi. Kal. Tamam. Kal öyle. Onu ezersem belki o yere değer. Hadi. Şimdi sıra. Sırası tam sırası. Korkma yeter korkma. Ben benim sıram ya. Hadi. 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 Bir şey kaldı hadi. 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 Hadi lan. Hadi. Hadi değdi lan tamam. Tamam değdi şükür. Şükür. Hadi. Hadi bakayım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Ben şimdi ne yapacağım? Ben şimdi ne yapacağım? Ben ne yapacağım şimdi? Gel lan buraya. Direkt giriyorum lan sana. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Pes etmek yok. Pes etmek yok. Pes etmek yok. Pes etmek var. Bazen pes etmek oluyor. Gel buraya. Şerefsiz. Gel. Diyeyim.
Umarım elma yerden çıkacaklar.